Evet arkadaşlar merhaba. on bir Temmuz iki bin yirmi iki Pazartesi günü bayramın da üçüncü günündeyiz ve Elazığ'dayız. Evet, Elazığ'da bugün yedi koşulu bir program var arkadaşlar. Gayet güzel bir program var. Cazip bir program var. Ama ondan evvel cumartesi günü tüm üyelerimize açık olarak vermiş olduğumuz bir Ankara yarışı vardı bayramın ilk günü. Orada biliyorsunuz birinci altılı ganyanında tam üç tane tek verdik. yirmi üç lira elli iki kuruş bir kupon verdik size. Bu video kuponudur bu aynı zamanda. Video kuponlarını buraya böyle işliyoruz. Tekimiz geldi. iki tane Hardin. Sarptay. Burada tabii e, dört numaralı Geloglim geldi. Biz tutmuyorduk onu ama dileyenler buraya yazıp bu altılıyı e, götürmüş olma ihtimali çok yüksek. E, İnşallah birçoğunuz kazanmıştır bayramda. Şu da yine videomuzda vardı arkadaşlar. Video kuponumuzda. Verneza'mız bizim zaten tekti. Burada Hermione e, Granger'ı ön planda tutmuştuk. E, burayı da tamamını yazalım demiştik. Burada turmatramız var. Burada da bilhassa şu üç numaralı Damla'yı da altını çizmiştik. Hatta dileyenler, güvenenler e, Damla'yı ona göre baksın demiştik. üç bin yedi yüz yirmi lira gayet güzel bir para. Birçok e, kişi tutmuştur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Yani bu yorumlara da yazabilirsiniz. Merak etmeyin. Neden premium üye olmuyorsunuz diye size bir şey söylemeyeceğiz yani. Arkadaşlar e, olan kendine olur. Yani pre-, premium üye olan kendine olur. Olmayan da kendine olmaz. Yani burada bize e, bir şey yok. Bir etki yok. Evet arkadaşlar. E, birinci koşu on sekiz otuzda. E, burada yedili Prese'nin ilk ayağı yedi koşulu programda biliyorsunuz. Burada yedi numaralı Romance Blue, e, Necmi Altın'la ve e, altı numaralı Night Fury Ferit Yardımcı ve bir numaralı Yarbaşı Yusuf Cengiz'le ön planda. E, tabii Gardiyan işte ikisi bu e, ekürlerin ön planda. Yani şöyle söyleyeyim, yedili plase için aslında ekürler çok biçilmiş kaftan. İçlerinden bir tanesi böyle iki ikiye girecek gibi duruyor. E, tabii ki bir numaralı Yarbaşı ve e, altı numaralı e, King Fury'nin de burada gelirleri var. Night Fury'nin, özür dilerim, King Fury. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Elazığ'da Maiden dişiler üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar çok ön planda olan bir bir numaralı Venedi Vidi var. on dokuz gün aradan sonra tekrar pistlerde görüyoruz onu. Normalde bu safkanın artık kazanma zamanı geldi de geçiyor bile. Yani son yapmış olduğu Elazığ yarışını kesinlikle baz almadık. Fesih Çetinbaş'la. Zaten iki defa ikinciliği vardı. Tamamıyla palavra bir şey oldu. Düşürdü puanı, muhtemelen puan düşük çıkacak. altı numaralı Lady Ella Mehmet Ali Aktürk. dokuz numaralı Queenstown Menderes Avşar ve on iki numaralı Yosun Kız Necmi Altın'la.
bir, altı, dokuz, on iki diyoruz buraya. Varsa tabii sizin atınız da burada. Arkadaşlar Burak Bektaş e, bu burada değil ama başka yerlerde Burak Bektaş bugün bir yarış alacak, onu söyleyeyim. Üçüncü koşu on dokuz otuzda Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı oluyor. Şartlı dört dört ve yukarı yaşlı Araplar bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da Ekürler dört ve beş, Reber, Menderes Avşar ve beş uzun yol çok ön planda. Bir numaralı Boztepe Bey Necmi Altın'la. iki numaralı Çığ Rüzgarı Burak Bektaş da işte burada Çığ Rüzgarı Burak Bektaş ses getirebilir. Çok dikkat, Gazbert temsilcisine biniyor. on bir numaralı Oğlum Recep Ferit Yardımcı, altı numaralı Altındere Sami Kaplan ve üç numaralı Komet diyoruz İsa Akyavuz'da. Bu Komet de epeydir koşuyor gerçekten. E, acınası bir durum. Yani Tamer'in oğlu yavrusu. Baktım da on yedi Şubat iki bin yirmi ikiden beri şartlı iki kazanmış. Evet, Elazığ'da. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Bu Komet'i de yazdık. dört beş Ekürler, bir, iki, on bir, altı ve üç numaralı safkanlar olarak burada belirttik. Şimdi dördüncü koşudayız. Şartlı dört, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada dördüncü koşuda üç numaralı Yağmur Güzeli Ferit Yardımcı ile Banko arkadaşlar. E, kazanır bununla diye düşünüyoruz. Yani dördüncü birincini de alacaktır. E, böyle bir kaliteli bir atı, o atla oynanmaz yani. Kendisinin atı zaten bunlar, kendi atları. E, kazanan kendine kazanır, kaybeden kendine. yedi ve altı rakipleri. yedi, sekiz, iki kız ve altı. Recep'in Ceylan'ı ciddi rakipleri tabii. Beşinci koşu kısa vade altı üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çıkacaklar kum pistte. Evet, burada arkadaşlar beş atımız var. üç numaralı Race Master Ferit Yardımcı ile yine. bir numaralı Gözde Oğlum Mehmet Ali Aktürk. Evet, iki numaralı King Baran arkadaşlar. iki numaralı King Baran Burak Bektaş'la önümde. Diğer tarafa da bakıyorum bu taraftan. Ee, beş numaralı Yıldız Han İsa Akyavuz. sekiz numaralı Grand Akila Mehmet Doğan. Yani burada tangosu da yazalım arkadaşlar. yedi numara. Yani üç, bir, iki, beş, sekiz, yedi olarak buraya biraz at yazıyoruz gördüğünüz gibi. Yani burası normalde H işareti olması gereken bir yer. Altıncı koşudayız. Handikap on beş, dişiler dört büyük aşağı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Evet, tabela ayağı. Burada üç numaralı bir Mart Ferit Yardımcı da çok önde. Bunu da kazanabilir. Bugün Ferit Yardımcı bir iki tane yarış kazanabilir. bir numaralı Remili Kız Berat Kızmaz'la epeydir koşuyor. Bu sefer biz baz aldık bu atı. iki numaralı Rojat Kızı Mehmet Taşkaya ile.
dört numaralı Serpintay Yunus Çelikbaş ve sekiz numaralı Çeke Çeke diyoruz İsa Akyavuz'la. üç, bir, iki, dört, sekiz. Arkadaşlar tabii kısaltabilirsiniz de. Dilediğiniz atı çıkartın, dilediğiniz atı takın. Yani sonuçta koyun, takın dedim yalnız. Evet, yedinci koşu handikap on dört. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada son koşu arkadaşlar. Burada şimdi dört numaralı Ufuk Baba'dan biz Yunus Çelikbaş'ta çok iyi bir koşu bekliyoruz. Yani alternatif banko demiyoruz ama arkadaşlar nasıl Damla'ya dedik o gün Ankara için. Yani bu da burada dört numaralı Ufuk Baba da aynı şekilde iyi koşacak. bir numaralı Mustican. Ee, burada Ferit Yardımcı ile gene beş numaralı Tumbul Berksoy, Ahmet Hasan Bayar, Gambiya'nın Fatih'i. sekiz numaralı Toşurnas, Hüseyin Altınkılıç ve on numaralı Azat İsa Akyavuz'la. Yani burası dört, bir, beş, sekiz, on. Burada Azat'tan da güzel bir koşu gelebilir. Yani Ufuk Baba tamam ama Azat'tan da iyi bir koşu gelebilir arkadaşlar. İsa Akyavuz'u bomboş koşacak. altıyı çekmiş kura. Evet, son ateşe bakıyorum. Son ateşten de e, ilginç bir koşu gelebilir. Menderes Afşar ilk kez binecek. Ferit Yardımcı kazanmış onunla. Meydandan çıkartmış. O zaman bekletir ama o, o gelir gene. dört, bir, beş, sekiz, on dedik ve böylece arkadaşlar Elazığ ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Bursa videomuz premium üyelere ait arkadaşlar. Çok e, güzel bariz bir kupon var Bursa'da. E, herkesi bekliyoruz, premium üye olsunlar lütfen. E, nelere masraf etmiyoruz arkadaşlar. E, burada kazanan, özellikle kazanan arkadaşlar en azından gelsin yani. Elazığ at yarışlarından size söyleyeceklerimiz burada bugün sona eriyor. Herkese iyi bayramlar, hoşça kalın.